Yani gel de bu adama sövme yani.
Hoş geldiniz beyefendi.
Aleykümselam. Hoş geldin. Beyler bir saniye şu I P'yi bir daha ban çekeyim de.
Bas gaza işte sana tas kafa. Var mısın yok musun benimle bu yarışa? Yoksa yersin bu mermiyi kafana. Atar yapan herkese girer sallama. Gidere gider hani bilirsen canım.
<clears throat> Tam beyler şuna bir I P banlayayım şu I P'yi de.
Erkekler her zaman acım.
Erkan Asberk Ahmet'le buluşacak mı?
Değilim düştü dediysen Kazım.
Ya oğlum bırak şunu amına koyayım.
Ben ölüyem sana bir
Senle buluşacağım da bir gün. Baba iş güçten buluşamıyoruz. Atla elinde. Reis yarın yarın buluşsak yarın içeceğim oğlum ben cidden.
Bas gaza işte sana tas kafa. Var mısın yok musun benimle bu yarışa?
Akşam. Raizen sen bir tanıdık geliyorsun, başka şehir map'a girdin mi?
Yoksa yersin bu mermiyi kafana. Atar yapan herkese girer sallama.
Ee, yok kardeşim ben buradaydım da.
Gidere gider hani bilirsen canım.
Şey söyleyeceğim. Sen daha önce hangi serverlarda oynadın sunucularda?
Fel erkekler her zaman acım. Değilim düştü ne değilsen Kazım.
Raizen nerede oturuyorsun? Eskişehir'deyim reis.
Ben ölüyem. Sonuna kadar gideceğim yolun sonuna kadar.
Eskişehir'deyim, Eskişehir'deyim.